Arkadaşlar merhaba, yine ben. Şimdi size Metin 2 ile ilgili bir program daha göstereceğim. Daha doğrusu program denemez, bilgisayar ayarı. Türk Metin 2 oynayan için, PvP oynayan için açarken log hatası falan veriyorsa veya giriş hatası, bilgisayarımın üstüne gelip sağ tık yapıyoruz ve özellikler diyoruz. Ardından gelişmiş diyerek ayarlar diyoruz. Gelişmişe gelip performans ayarlar. Karşınıza yine 3 tane buton çıkacaktır. Bunlarla işimiz yok. Veri yürütme engellemesine tıklıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi seçtiklerin dışında kalan tüm Windows programları ve hizmetleri için DP'yi aç. Ben de bu işaretle hiçbir şey olmadığı için şu an ben Metin 2 falan oynamıyorum. Counter falan yok. Eğer ben Metin 2 falan oynasaydım görmüş olduğunuz şu boş, boş alanda Metin 2 Exe işaretli olacaktı. Veya Counter olsaydım Counter işaretli olacaktı. Sadece önemli Windows programları ve hizmetleri için DP'yi aç dediğimizde buradaki işaretli olanları iptal eder. Tak, hemen buna basarsanız iptal eder onları. Sizin yapmanız gereken bunu açacaksınız. DP'yi aç diyeceksiniz. Eğer burada Metin 2 bilgisayarınızda yüklü ise, burada yoksa buradan ekleye tıklayıp Metin 2 Exe'yi bulacaksınız. Yani Metin 2 Exe yazın. Buraya filan Metin 2 böyle Metin 2.exe yazabilirsiniz. Normal bilgisayarıma girip buralardan şöyle C'ye tıklayıp program files vesaire vesaire Metin 2 bulursunuz. Metin 2 Exe'yi işaretlersiniz. Zaten büyük ihtimalle Metin 2 yüklediğiniz zaman Metin 2 buraya otomatik olarak gelir. Otomatik olarak gelir ama bu işaretliyse bunu işaretlemenizi tavsiye ederim. Yani gerekli yani o oyunu açması için. Yapacağımız bu kadar arkadaşlar. İyi günler.